Bugün Borsa İstanbul'da işlem gören YYAPI hissesinin teknik analizine kısa ve anlaşılır bir bakış atıyoruz. Son üç ayda hissede dikkat çekici bir hareketlilik yaşandı. Eylül ayında yatay seyreden fiyatlar, Ekim'de hafif toparlanma gösterdi. Kasım başında ise hacim destekli bir sıçrama ile üç nokta dört T L'ye kadar yükseldi. Ancak bu zirveden sonra yüzde üç nokta altmış dokuzluk bir günlük düşüşle iki nokta otuz beş T L seviyesine geriledi. Teknik göstergeler genel olarak nötr bullish bir tablo çiziyor. Kısa vadede momentum pozitif, fakat bazı osilatörler aşırı satım sinyalleri veriyor. Orta vadede ise yükseliş potansiyeli korunuyor. YYAPI hissesinin fiyat hareketlerine baktığımızda kısa vadeli ortalamaların altında ancak orta ve uzun vadeli ortalamaların üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Bu durum potansiyel bir bullish crossover sinyali olarak değerlendirilebilir. Özellikle S M A yirmi ve S M A ellinin üzerinde kalması orta vadede yukarı yönlü hareketin devam edebileceğine işaret ediyor. Trend göstergeleri de güçlü bir trendin varlığını destekliyor. A D X on dört değeri yirmi sekiz nokta kırk beş ile güçlü trendi, Aroon Oscillator ise pozitif trendi işaret ediyor. Son üç ayda fiyatlar, Eylül'de yatay, Ekim'de toparlanma ve Kasım'da hacim patlaması ile zirve yaptı. Hareketli ortalamalar, teknik analizde trendin yönünü anlamak için önemli bir araçtır. YYAPI'de, S M A beş ve S M A onun altında bir fiyat hareketi görülürken, S M A yirmi, S M A elli ve S M A iki yüzün üzerinde seyrediyor. Bu, kısa vadede baskı olsa da orta ve uzun vadede pozitif bir görünüm anlamına gelir. E M A ve gelişmiş ortalamalar da benzer bir tablo çiziyor. M A Alignment skoru hafif pozitif, Trend Strength Score ise orta seviyede. Bu göstergeler, trendin kalitesinin ve gücünün orta düzeyde olduğunu gösteriyor. Trend göstergelerine daha yakından baktığımızda A D X on dört değeri yirmi sekiz nokta kırk beş ile güçlü bir trendin varlığını teyit ediyor. A D X on dört ise trendin olgunlaştığını gösteriyor. D X on dört ve Plus on dört değerleri alıcıların piyasada üstün olduğunu ortaya koyuyor. Aroon Oscillator ise pozitif bölgede ve Aroon Up değeri Down değerinin oldukça üzerinde. P S R göstergesi de fiyatın altında kalarak bullish bir sinyal veriyor. Tüm bu göstergeler orta vadede yükselişin devam edebileceğine işaret ediyor.
Son üç aylık dönemde YYAPI hissesi, Eylül ayında bir seksen iki T L bandında yatay bir seyir izledi. Ekim ayında ise bir seksen iki virgül yirmi üç T L aralığında hafif bir toparlanma yaşandı. Kasım başında ise hacim patlaması ile birlikte üç bin dört T L seviyesine kadar yükseldi. Bu, son elli iki haftanın en yüksek seviyesi olarak kaydedildi. Ancak bu zirveden sonra fiyat, yüzde üç nokta altmış dokuzluk bir düşüşle iki nokta otuz beş T L'ye geriledi. Güncel fiyat, zirveye yakın bir konumda bulunuyor ve yatırımcılar için dikkat çekici bir seviyede. Momentum ve osilatör göstergeleri, hissenin kısa vadeli hareketleri hakkında önemli ipuçları sunar. M A C D göstergesi bullish crossover sinyali verirken, histogram hafif pozitif. R S I dört değeri elli üç nokta altmış dokuz ile nötr, R S I yirmi bir ise hafif bullish bölgede. Stoch R S I ve kısa vadeli stokastik göstergeleri ise aşırı satım bölgesinde bulunuyor. Momentum on ve Momentum yirmi pozitif, R O C on dört ve P P O da yükselişi destekliyor. Bu göstergeler kısa vadede bir rebound ihtimalini güçlendiriyor. Momentum göstergeleri, fiyat hareketinin hızını ve yönünü ölçer. YYAPI'de Momentum on ve Momentum yirmi değerleri pozitif ve R O C on dört yüzde on beş nokta yetmiş altı ile yükselişi destekliyor. P P O ve Trixon da pozitif bölgede. Price Acceleration ise hafif yavaşlama gösteriyor. Diğer osilatörler C C I I R M ve C Moon dört ile nötr pozitif sinyaller verirken, Ultimate Oscillator ve Williams yüzde on dörtte nötr bölgede. Genel olarak momentum pozitif ve osilatörler aşırı satım sonrası toparlanma sinyali veriyor. YYAPI hissesinde volatilite yüksek seyrediyor. Bollinger Bandlarına baktığımızda üst bant iki nokta seksen iki T L, orta bant iki nokta yirmi altı T L ve alt bant bir nokta yetmiş T L seviyelerinde. Fiyat, bantların orta, üst kısmında yer alıyor. Bant genişliği sıfır virgül elli T L ile yüksek volatiliteyi gösteriyor. A T R on dört ve N A T R on dört gibi volatilite göstergeleri de yüksek seviyede. Bu durum, fiyatın ani hareketlere açık olduğunu ve breakout potansiyelinin yüksek olduğunu ortaya koyuyor. Risk ve getiri açısından bakıldığında, YYAPI hissesinin risk ödül oranı bir nokta sıfır beş ile orta seviyede. Beta on dört değeri sıfır nokta doksan beş ile piyasaya yakın bir hareketlilik gösteriyor. E O M göstergesi hafif pozitif akışı işaret ediyor. Linear regresyon analizinde ise slope hafif pozitif ve R I K değeri orta uyumda. Tahmini fiyat iki nokta kırk beş T L olarak hesaplanmış, bu da güncel fiyatın biraz altında ve undervalued bir fırsat sunabileceğini gösteriyor.
Hacim göstergeleri, fiyat hareketlerinin arkasındaki gücü anlamak için kritik öneme sahiptir. O B V göstergesi pozitif, M F I on dört ise oversold bölgesinde. A D ve Chaikin Oscillator negatif sinyal veriyor. V WAP ise bir seksen bir T L ile fiyatın üzerinde ve uzun vadeli alım sinyali oluşturuyor. Hacim trendlerinde Kasım ayındaki ralli sırasında hacim patlaması yaşanırken, son günlerde hacimde azalma ve negatif osilatörler satış sinyali veriyor. Hacim, ralliyi desteklemiş olsa da son düşüşte zayıflama görülüyor. Teknik analizde destek ve direnç seviyeleri yatırımcılar için önemli karar noktalarıdır. YYAPI için pivot noktası iki kırk T L, destek seviyesi iki nokta otuz T L ve direnç seviyesi iki virgül elli T L olarak belirlenmiş. Fiyatın bu seviyeler arasında hareket etmesi bekleniyor. Eğer direnç seviyesi kırılırsa yukarı yönlü hareketin devamı mümkün. Destek seviyesinin altına inilirse aşağı yönlü risk artabilir. Bu seviyeler kısa vadeli işlem stratejileri için referans noktası olarak kullanılabilir. YYAPI hissesinin son yirmi günlük korelasyon değeri sıfır nokta seksen beş ile piyasa ile yüksek bir paralellik gösteriyor. Bu, genel piyasa hareketlerinden önemli ölçüde etkilendiğini gösterir. Günlük getiri ise son dönemde yüzde üç nokta altmış dokuz ile negatif. Cumulative R S I değeri ise oldukça yüksek ve bu da hissenin genel olarak güçlü bir momentum sergilediğini ortaya koyuyor. Teknik skor ise yüzde elli bir nokta yirmi üç ile nötr seviyede. YYAPI hissesinde iki ana senaryo öne çıkıyor. Bullish senaryoda, direnç seviyesi olan iki virgül elli T L'nin aşılması halinde, S M A beş ve üst bant olan iki nokta seksen iki T L hedeflenebilir. Bearish senaryoda ise destek seviyesi olan iki otuz T L'nin altına inilirse, alt bant olan bir nokta yetmiş T L'ye kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Bu seviyeler, yatırımcıların risk yönetimi ve pozisyon açma kararlarında önemli rol oynar. Kısa vadede YYAPI hissesi için nötr bir görünüm hakim. Özellikle hacim hareketleri ve osilatörlerin aşırı satım bölgeleri kısa vadede konsolidasyon ihtimalini artırıyor. Orta vadede ise trend bullish ve yükseliş potansiyeli korunuyor. Yatırımcıların şirket haberlerini ve yapı sektörü gelişmelerini yakından takip etmeleri önerilir. Bu analiz yalnızca teknik verilere dayalı olup, yatırım kararı için temel analiz ve profesyonel danışmanlık alınması önemlidir.
YYAPI, Yeşil Yapı Endüstrisi A Ş olarak yapı sektöründe faaliyet gösteriyor. Sektör genelinde son dönemde yaşanan hareketlilik şirket hisselerine de yansıyor. Yapı sektöründeki gelişmeler YYAPI'nin performansını doğrudan etkileyebilir. Temel analizde şirketin finansal durumu, büyüme potansiyeli ve sektörel dinamikler göz önünde bulundurulmalı. Teknik analiz ile birlikte temel analizde yatırım kararlarında mutlaka değerlendirilmelidir.